Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar biz şimdi okulda maç yapmaya gidiyoruz.
hayır.
Niye?
Eve gidiyoruz.
Annen kızıyor.
Evde devam edeceğiz videoya.
Ya azıcık oynayalım ya. Maça zaten daha yeni başlamıştım.
Hayır gel.
Kızıyor.
Maça daha yeni başlamıştım.
Düşüyordum. Ayaz. Annenin kırık koluyla. Evet git teyzemi çağır.
Ayaz annen kızıyor. Anlamıyor musun? Daha demin kızdı.
Evet daha demin bana kızdı senin yerine. Yürü gidiyoruz.
Eve değil.
Ya Ayaz.
Eve.
Kadir!
Ah!
Kadir! Dur.
Kadir!
Adam uçak götürdü.
Evet burada adam uçakladı. Hayır gitmiyorsun.
Lan bırak! Kadir demişim.
Adamın öldüğü yere bakmaya gidiyoruz.
Ben onu ilk gördüğümde
Sen eve git.
var ya içim parçalandı. Ya bir şeye bakıp geliyorum.
Tamam.
Daha o günler Masal Parkı'nda birini bıçakladılar.
Evet Masal Parkı'nda bir saklı.
Bugün Masal Parkı'nda da o cinayet işlendi. Kız konusu kızı ayrıştırıyorlar. Kızı vermiyorlar diye.
Tövbe yarabbim. Gördün mü? Yürü gidiyor.
Ama o kaç yıl önce işlenmiş.
Belki de değil. Aa bak kan. Kan bak.
Ay o kan değil.
Ben bir şey vermedim.
En son Kadir'deydi.
Gördün mü? Yürü eve gidiyoruz. Gel buradan gidelim.
Ben buradan.
Gördün mü fotoğrafı? Tam da orada işlenmiş.
O yazdı. Ben şuradan çekeceğim.
Nereye? Su iç gidelim. Yürü hadi hızlı.
Niye hızlı? Hadi 2 dakika bekliyoruz.
Arkadaşlar gösteremediğimiz için biz size gösteremedik. Ondan yoksa size de gösterirdik değil mi Ayaz?
Burada cinayet işlenmiş.
Gidiyor. İşte Ayaz da gördü. Bak demin inanmıyordun değil mi?
Ya o ama kaç yıl önce işlenmiş o cinayet.
Boşver ama yine de şey belki bizi de yaparlar aynısını.
Bizi burada akşam yaparlar. O cinayet akşam olmuş.
Yo sabah olmuş görmedim salak.
Niye o zaman karanlıktı?
Ben sabah diye gördüm. Düşeceğim, tut şu telefonu.
Biliyorum. İlk ben çıktım.
Çık.
Dur ben buradan çıkacağım.
Tövbe tövbe Ayaz.
Ayaz beni neden koşturuyorsun? Ay. Kalsın şu. Ah. Yürü gidiyoruz. Arkadaşlar hepsi için özür dileriz. Kanalımıza abone olmayı, video.
Ve götür atmayı unutmayın.
Görüşürüz.